İşte Kur'an'ın öğrenileceği, öğretileceği yerde dini mübini İslam'ın gençlerimize öğretileceği bir binanın açılışında beraberiz. Hazreti Ömer Yatılı Erkek Kur'an Kursu. En hayırlı iş Kur'an'ın öğretilmesi ve öğrenilmesi olduğuna göre onunla ilgili her merasimde en hayırlı merasimdir. İşte Allah'ın kitabına sahip çıktığımız ve onun yolunda yürüdüğümüz müddetçe, Peygamber Efendimizin sünnetine sahip çıktığımız ve sünnet üzere yürüdüğümüz müddetçe, gençlerimizi, çocuklarımızı bu doğrultuda yetiştirdiğimiz müddetçe millet olarak, toplum olarak inşallah Rabbimizin rızasına uygun hareket ederiz ve huzurumuz, mutluluğumuz, birliğimiz, beraberliğimiz daim olur. Kur'an da bize bunu emrediyor, hep iyiliği emrediyor, birliği, beraberliği emrediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bunu tavsiye ediyor. Cenab-ı Hak bu emirler ve tavsiyeler doğrultusunda hareket etmeyi hepimize nasip eylesin diyorum. İnşallah şimdi Kur'an kursumuzun, Hazreti Ömer Yatılı Erkek Kur'an kursumuzun açılışını yapacağız. Kurdale keseceğiz. Rabbim hayırlı eylesin, mübarek eylesin inşallah. Rahmanirrahim. Cenab-ı Hak bu Kur'an kursumuzun yapılmasına katkı sağlayan herkesten razı olsun. Az çok demeden yardımda bulunan bütün kardeşlerimizden razı olsun diyorum. İnşallah hayırlara vesile olur. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.